Yemeği yedik, Aqua Park tarafına geçtik. Ee, bir sene önceki Navy Blue ile karşılaştırırsak eğer yemek kısmı vasattı.
Sol taraftan başlıyoruz. Ay çıkardım işte. Sol taraftan başlıyoruz, hepsine biniyoruz. Haberin olsun.
Evet.
Beraber.
Ben de ayakkabıylayım. Terliğimi bile çıkaramadım. Şeyleri koyduk.
Benim terliğim yara yaptı bana.
Luggage room'u koyduk. Ben hep öyle oluyor işte. Ben o yüzden Crocs giyemiyorum ya.
Bana ilk defa yaptı. Küçüldü bunlar artık.
Ondan demek ki. Demek ki benimkiler küçük mü?
Anneminkileri giymem lazım benim.
Nerede?
Luggage room'a koyduk bavullarımızı. Şu an odanın temizlenmesini, bitirilmesini, hazır olmasını bekliyoruz. O yüzden o zamana kadar yemek yiyin, e, havuza girin, kaydıraktan kayın vesaire dediler. Şimdi birazcık keşfedelim bakalım. İşte kaydırak, kaydırak, kaydırak. Oo. Bunlar neymiş Ayşegül?
Çok dik bunlar.
Ona gitmiyoruz. Hadi gelelim buna.
Ona kimse de gitmiyor nedense. Açık değil mi acaba onlar?
Açık ama bence herkes korkuyor.
Şunlara bak Ayşegül.
Ha. Ha.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi.
Dört gün mü?
Pazartesi gün çıkacağız. Sabahtan yine bunlara binme şansımız da olur.
Üç gün bile değil. Yani üç gün bile iyi, pardon.
Aa, güllere bak.
<laughs>
Hepsini şey yapacağız şimdi. Bir keşfederiz. Bir odaya da gidip eşyaları bıraksak daha rahat edeceğim. Bunlar açık değil hakikaten galiba.
Ha. Gelirken su akıyordu da şu an kapanmıştır.
Aa yok, akıyormuş, açıkmış.
Hmm.
Kayan yok.
Kalabalık değil.
Ну, короче, ты знаешь. Ha, burada. Havuz kenarı.
O ne?
Su çok soğuk mu acaba?
Restoran da var.
Oo, orada da kaydıraklar var.
O da mı buranın?
Hayda.
Kaydırak kısmı bayağı büyük. Yemek vasat olarak değerlendirdim Merviş.
Öğle yemeği.
Öğle yemeği için bakalım, akşam yemeğini inşallah toparlarlar.
Baba. Bak bir. Biz nasıl bitireceğiz bunları?
Aa, food corner. Burada ne var acaba? Bir orayı da keşfedelim.
Kapalı ama.
Burası giriş mi? Orası neyse artık. Burası Sena Kids Club Ayşegül.
Ya.
Gideceğim artık. Akşam mini, mini kızan eğlenmesine gideceğim mi?
<laughs>
Ben şurada bir yere oturuyorum artık. Güneşleniyorum.
Otur. Yara oldu şurada ya.
Ayşegül sen burada eğlen.
Ya. Ben ne yapayım o kaydırak? Bu.
Gir, gir bu fillerle yüz sen.
Şurama gelecek o kaydırak? Bak.
Hakikaten topu unutmamış, topu unutmamız kötü olmuş.
Martı. Bak.
Topu alsak iyi hakikaten.
Evet.
Ama çok uzak bu kayma yeri.
Bakacağız. O çok uzun bir şeymiş yalnız ha. O kay kay bitmiyor Ayşegül.
Ona hiç gerek yok.
Belki de var, bilmiyoruz, bakacağız. Ben şuraya bir gideyim, bir öğreneyim bakayım. Şunları bir dedim Ayşegül'e. Önce buralardan bir başlayalım diyor. Kaydırak kayma timi.
Şuna. Önce turuncuya gidelim, sonra yeşile gidelim.
Yok, önce şu şeylerden, daha düz olandan bir başlayalım. Birazcık ıslanalım. Aradaki çoklu şey var ya. E, simitsiz olanlardan.
Ha.
Üzerine simite oturmadan direkt kayılanlara bir şey yapalım. Ondan sonra simit taşımaya başlarız. Birazcık alışalım.
Ya ama ben korkuyorum.
Ha şunu diyorum işte.
Ben tekrar kurudum.
E ona simitle gidiyor. Ha öbür tarafındakine simitle gidiyor. Bu neydi? Tamam.
Turuncular, sarılar.
Tamam, onlara da bakalım. Bir, bir de buna bakalım. İki, üç. Ayşegül! Kız nerede kaldın hadi?
Bilemedim.
Çok yavaş.
Evet. Dondum.
<laughs> Suyun içine girerken kapattım yanlışlıkla. <laughs> Çek.
Çok güzeldi. Bir daha, bir daha, bir daha.
Çektim inşallah. Çok çok
Bu sefer başkasına.
Aa, aynısından.
yavaştı. Şunu bir daha bir alışalım.
Şundan yapın şundan.
Şundan geldik.
Onlar yok yok. Bizim sonuçta normal kayacaklarımızı yapıyoruz.
Evet, suya sokmayacaktım normalde, unuttum.
Ha, ya da bu da çok güzel. Neyi?
<laughs> Bunu.
Aa.
Neyse sokalım. Yapacak bir şey yok.
Hay Allah. Ama su geçirmiyor.
Geçirmiyor geçirmiyor da.
Ben tutamıyorum bu sefer.
Öteki nerede?
Ha?
Ötekini sok. Öteki nerede?
O da çantada.
Onu suya sok, bunu sok.
Öyle düşünmüştüm zaten. <laughs> Şeydeyken kayarken aklıma geldi.
Hadi hadi hadi.
Neyse.
Hadi.
Çok yavaştı, keyifliydi.
Sonra sen de gelirsin. Tekrar aynısından kayalım. Bir alışalım iyice suya. Sonra tekrar onlara gidelim.
Onu bırak, sen de gel Merve.
Evet sen de gel. Ne olur bak. Üçlü
Çok vıydıdı vıydıdı.
Ya yavaş.
kayalım yan yana.
Çok vıydıdı vıydıdı.
Bir daha mı bundan?
Evet. Biraz biliyorsun. Hadi ben dondum ama.
Evet, şimdi oteli tanıyoruz, öğreniyoruz. Şurada bir e, üzerinde ben bunları yarın tekrar diğer GoPro ile biraz daha suya sokarım diye. Onunla çekeceğim oraları. O kısımlar ayrı. Ee, şurada bir nehir gibi işte gidiyorsun, orada akıntı olanı var. Buralarda aquaparklar var, güzel. Yalnız All Inclusive'in şöyle bir durumu varmış, onu öğrendik. Ee, burasının işletmesi falan ayrı herhalde. Çünkü şey burada işlemiyor imiş. Ee, sen söyle. All Inclusive diyemiş.
Aha.
Burada ne alırsan ne yersen ücretli diye söylüyor.
Fiyatlar çok yüksek değil.
Evet, fiyatlar uygun aslında.
Ama ücretli olması bir şey oluyor.
Ama bir her şey dahil modu olmuyor yani.
Ay, all inclusive değil o zaman.
Yani otel tarafı öyle.
Aynen.
Otel tarafındaki havuz
Yani mesela su, sudur, biradır, ne bileyim patatestir, e, Ücretsiz olsa neyse.
Burada ne alırsan ücretli diyor yani. Öyle bir ayrım yapmamışlar. Şeylerin başında, barların başında da kimse yok yani. Hani kimse de şunu alayım bunu alayım diye orada yürüyen de bir şey yok.
Evet, hiç kimse de bir şey almıyor.
Ee, biz odayı almaya doğru bir gidelim şimdi. Ee, şey tarafına da gidelim. Otel tarafının havuzuna gidelim.
Evet evet.
Orası nasılmış onu da bir görelim.
Evet evet.
Onlardan da tekrar şey yaparım. Dediğim gibi aquaparkları daha buradayız zaten. Aquaparkla ilgili daha şunlara falan hiç binmedim mesela. Onları da diğer GoPro'yla çekerim diye düşünüyorum. Onun da birazcık editi mediti zor oluyor ama bakacağız.
Anne. Kırmızı ve beyaz beğenilebilir miyiz?
Şimdi değil.
Hayır sonra.
Kapıdan herkes girer girmez of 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 demeye başladı. Ha, burada şeylerimiz de varmış. Ee, şöyle diyorlar, içecekleri alıp şey yapabilirsin.
Sorun yokmuş.
Ee, buradan alıp o tarafa geçebilirsin, sorun olmaz diyorlar.
Ay burada da içelim ya.
Ben aquapark burada yatacağım.
Hakikaten burada da içilirmiş hey.
Hangi yatakta yatacaksın Ayşegül?
Orada.
Tamam. Ona göre bunu şey yapayım.
Aç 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 aç.
İyi. Çık çık çık.
Çok güzelmiş be.
Çok güzel. Wow.
Ama burada da havuz varmış. Ha, Aqua Park'ın şeyi.
Onu hiç görmedik.
Havuzu.
Şuradan giriyoruz zaten. Asansörden geçtik direkt bizim şeye.
Yere bir şey düşürmeyin. Bunun kafası fena.
Bir daha alamayız o.
Vallahi.
<laughs> Ama burası çok hoşmuş.
Ay burası çok iyiymiş. Çok sevdim.
Hoşuma gitti. Oda da şey. Burası Ayşegül'ün yeri mi?
Şurada yatacakmış.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Böyle.
Şimdi hemen
Burada şeyler varmış. Kahvesi, kuhvesi bilmem nesi. Burada bir aynası. Güzel de gözüküyor banyosu. Gayet temiz, gayet güzel. İşte tek şeyi şu şey muhabbetiydi. Ee, o tarafın all inclusive olmaması. Buranın otel şey havuzunu göremedik ama değil mi? Otelin havuzunu.
buranın havuzunu şu an göremiyoruz. Biz Aqua Park'a bakıyoruz. Şu an. Çantanı buralara koyarsan olmaz anneciğim.
Nasıl? Ben şu...
Evet, hoş, güzel.
Ben şuraya gideceğim.
Yerimiz de güzel.
Uzun kaydıraklar var orada. Kaydıraklar.
yirmi beş santimlik yere mi?
Ya hayır, kaydıraklar uzun.
yirmi santim su orada demiyor muydu? yirmi miydi, yirmi beş miydi?
Hayır, o bak şu ilerideki tarafta o.
<laughs> Hadi kapatalım. Burada işte pizzalar, hamburgerler falan varmış. Şöyle bir havuzu var. E, burası küçükmüş. Şimdiye kadar seçtiğim en küçük otellerden biri herhalde. Otel olarak çok küçük. Ama e, şeyi aquaparkı olması işte en büyük şey herhalde. Buranın
O götürüyor zaten.
şey alamet farikası mı denir artık? <laughs> O da oradan e, şey yapıyor. E, o tarafa da içki mişki götürebilirsiniz diye şey yapıyorlar. Altılı biralar götürenler falan bile vardı o tarafa. İşte
Lidl'a yakın.
yani yemek konusunda da öğle yemeği vasattı. Bakalım akşam yemeğine. Dediğim gibi birazcık fazlaca küçük bir otel gibi duruyor. Hani orada birazcık hayal kırıklığı oldu. Çünkü ben e, Navy Blue'ya gittikten sonra Navy Blue büyük ve çok güzeldi. Oradaki farkı şimdi düşününce
Hatta biz onu küçük sanıp Bunu büyük sanıyorduk. Hani bu daha büyük sanıyorduk.
Evet. Bunun Aqua Park'ın yanına kurulmuş bir otel tarzı bir şey gözüküyor. Ee, bakalım işte. Burada vakit geçireceğiz güzel.
Seneye gelecek olsam Navy Blue'yu seçerim.
Ben de Navy Blue seçerim. Onda üç tane kaydırak vardı ama şey yapıyordu, idare ediyordu.
İş görüyordu.
Bunda değişik değişik kaydıraklar var. Bu sene bunun şeyini alıp inşallah zevkini, eğlencesini kapıp ondan sonra seneye de gideceksek bilmiyorum tabii seneki durumları. Bu sene aslında biz yapmayacaktık bir yaz tatili. E, çünkü bir ay Malta'ya gideceğiz. Bundan sonra Temmuz'un e, on yedisinde bir ay Malta'da kalacağız. O yüzden böyle bir şey yapmayız derken sonra Kurban Bayramı'ndaki tatil fırsatını görünce hadi değerlendirelim dedik, bu tarafa geldik. Ee, öğle yemeğinde çok verimli yiyemeyince acıktık. Şimdi birazcık bunlardan yiyelim bakalım. Ben ke- ben kenara attım kendimi. Haydi bakalım.
Gel.
Haydi.
Sen otur.
Hadi gel.
Bekle.
Haydi bakalım. Kaya ailesi.
Bekleyin ama beni.
Hadi. Oturun başlıyorum.
Yatacağım böyle, ellerini birleştireceğim Merve.
Hayır. Ay çok soğuk. Hadi hadi.
Tamam. Hazır değilim. Bekle.
<laughs>
Ay çok soğuk.
Haydi bakalım.
Hadi bir.
İki, üç. Ben gelemedim.
Ben de gelemedim. Niye böyle oldu? Merve uçtu. Merve uçtu, biz gelemedik hey. <laughs> Düzgün çektim onu da anlamadım. E niye bu kadar yakın? Evet, bu en basitiydi Merviş. Ama Merviş hızlı gitti, biz gidemedik. Niye öyle oldu?
Ben elimi bırakamadım.
Ben Sinem.
Ne oldu Merviş, zirvede bıraktın.
Yeter.